Ekolojist ve avukat Arif Ali Cangı ile birlikteyiz. Kendisine bugünlerde çokça konuşulan e, ekokırım yasa tasarısını soracağız. Kendisi de bu hazırlığı yapan avukatlardan, hukukçulardan bir tanesi. E, önce ben merak ettiğim bir şeyi sorayım. E, yurttaşlar böyle yasa hazırlayabiliyor mu?
Şimdi bizim mevzuatımızda böyle bir düzenleme yok. Bazı ülkelerde var. Örneğin yüz bin imza ile yurttaşlar e, meclise, yasa, yasama organına bir yasa teklifi verebiliyorlar. Bizde yok. Biz buna bu yola çıkarken evet yasa teklifi verme hakkı yok e, yurttaşın ama e, dilekçe verme hakkı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve diğer kurumlara dilekçe verme hakkı. Dilekçe verme hakkından yola çıkarak bunu yasa teklifi olarak hazırlayalım diye düşündük. Yani buna engel bir şey yok. Bunu hazırlarken zaten e, teklif yurttaştan gitsin, yasalaştırmayı tabii ki yasama organındakiler yapacak. Seçim döneminde hem toplumsal olarak e, imzalarla, tartışmalarla bu süreç e, gündem, toplumsal gündem, toplumun gündeminde olacak. Diğer yandan da e, seçim çalışmaları yapan siyasetçilerin de siyaseten gündeminde olacak. E, seçim döneminde adaylara soracağız biz. Bu teklifimizi yasalaştıracak mısınız, yasalaştırmayacak mısınız?
Bu bakımdan da bir ilk örnek herhalde. Var mı daha önce böyle bir yasa teklifi hazırlayan yurttaşlar tarafından?
Yok. Yok. Bizim ülkemizde zaten böyle bir teklif yok. İlk kez bu yapıldı.
Hı hı.
Ee, ilk kez yapıldı. Aslında olayın kendisi konunun önemi açısından da önemli. Ee, ekokırım meselesi, ekoloji meselesi, yaşamın korunması meselesi, geleceğin e, kurulması meselesi aslında tüm insanların, tüm herkesin sorunu hale gelmiş durumda.
Yani yurttaşların yaşamın kendisine sahip çıkmak için doğrudan siyasete müdahale etme çabası gibi algıladım ben ki herhalde bu böyle.
Evet. Evet, e, doğrudan yasama faaliyetine katılma. Ben bunu şunu, şu şekilde de yorumluyorum. Şimdi var olan elimizdeki çevre hukuku, çevre koruma hukuku çevreyi korumuyor. E, kimi yasal düzenlemeler, sözleşmelerdeki eksiklikler, kimi yorum hataları ve uygulamalardan kaynaklanan bir tıkanma hali söz konusu. E, o yüzden hukukçular bir süredir e, hukukun da ekolojik hale gelmesini tartışıyorlar. Hukukun ekolojikleşmesi, ekolojik hukuku tartışmaya başladılar. Bu ekolojik hukuk aslında e, hukuk kurallarının, kaynaklarının yapılış biçimi, kaynağı bakımından da önemli, uygulaması açısından da önemli.
E, şimdi uygulanan yurttaş kendi ekokırım yasasını yapıyor kampanyası, yurttaşın ekokırım suçuna ilişkin teklif vermesi aslında o özlediğimiz, dilediğimiz e, ekolojik hukukun bir uygulaması, hukukun yaratılmasının bir deneyimi de olabilecek. Çünkü hak sahibi olanlar doğrudan doğruya böyle bir yasa yapılmasını istiyorum diyor. Ve o süreci başlatıyor. Bu ekolojik hukukun da bir başlangıcı olur, olur diye umutlu, umudundayım.
Peki.
Belki anayasa değişikliği gündeme gelecek seçimlerden sonra anayasa değişikliğine yurttaşın yasa teklifi, evet, yasa teklifi vermesi gündeme gelebilir ki bu biraz gündemde olmasıyla ilgili bir şey.
Benzer konularda belki değil mi?
E, toplumsal taleple ilgili bir şey. E, gelsin bence. Yani yurttaş doğrudan doğruya vekiller kullanmadan, vekil olmadan asıl olarak talepte bulunabilsin.
Doğrudan demokrasi için bir adım olur.
Evet. Evet.
Bu yani bu yöntemin e, anlamı bu. E, peki böyle bir yasa tasarısını ortaya çıkarmak ihtiyacı nereden doğdu?
Evet. E, biraz önce söylediğim gibi aslında e, dünyada yaşam tehlikeye doğru gidiyor. E, bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün değerlendirmesi iki bin bir yılının, pardon, yirmi birinci yüzyılın en büyük sağlık problemi, sağlık sorunu iklim değişikliği. E, iklim krizinin geldiği aşama, e, yaşanan pandemi, e, olağanüstü doğa olayları, meteorolojik olaylar karşısında başka türlü yaklaşmak, başka türlü yaşamak durumundayız. Yoksa e, yaşamın tükenmesi riskiyle karşı karşıyayız. Bugün artık e, araştırma bir milyon türün yok olduğu yönünde. bir milyon türün yok olması demek, o türlerin e, birbirini etkileyen zincirler halinde insanın da yok olması sonucunda doğuracak bir sürecin devam ettiğini gösteriyor. Bilim insanları iklim krizi, iklim değişikliğinin geldiği aşama itibariyle iklim krizini durdurma şansı olmadığını söylüyorlar. Sadece etkisinin azaltılabilmesi için sıcaklığın bir buçuk, bir buçuk derecede tutulması, ısınmanın tartışması devam ediliyor. Şimdi böyle bir dünyada başka türlü yaklaşmak durumundayız. İşte başka türlü yaklaşırken de e, ekolojiyi etkileyen eylemleri, olayları başka türlü yorumlamak, başka türlü tanımlamak, başka türlü kavramlar geliştirmek durumundayız. İnsanlık tarihine baktığımız zaman her ulusun kendi ceza yasalarındaki düzenlemelerin yanı sıra bir de tüm insanlık aleminin kabul ettiği bir bir insanlık suçları var. İnsanlığı ilgilendiren suçlar var. Yani insanlığa karşı Suçlar, soykırım suçları var. Sonra savaş suçları var. Saldırı suçları var. Bu dört suç türü Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin görev alanına giren bir suç. Buna ilişkin bir statü belirlenmiş ve e, pek çok ülke bunu kabul etmiş. Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkisi kabul etmiş ve orada bir yargılama yapılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu kabul etmiş değil. Şimdi bu e, gidişatın, e, yaşam döngüsünün e, gidişatının kötü gitmesinden dolayı dünyada bir süredir e, ekokırım suçu tartışması devam ediyor. E, Ceza Mahkemesi'nin e, taraf devletler topluluğunun iki bin on dokuzda yaptığı toplantıda Pasifik ada ülkeleri tarafından gündeme getirilmiş. Neden onlar tarafından gündeme getirilmiş? Çünkü e, küresel ısınmanın artması, evet, onlar yok olacaklar çünkü.
En yakıcı etkilerini onlar tecrübe edecekler tabii.
Yani şey, buzulların erimesi, yok olma tehlikesi var. Onlar gündeme getirilmiş, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin gündemine gelmiş durumda. Ama bunun e, yasalaşması, sözleşmeye bağlanması, uygulanması epey uzun zaman alacağı benziyor. Bu kapsamda yine e, Ecocide Foundation diye bir Ekokırımı Durdurun Vakfı kurulmuş iki bin yirmi bir yılında. Bu vakıf dünyanın değişik ülkelerinden hukukçuların, özellikle hukukçuların olduğu bir topluluk oluşturarak ekokırım suçunun tanımını yapmaya girişmiş. Bayağı bir uzun bir çalışma sonucunda ve bir tanım da yapmışlar.
Onu paylaşır mısınız bizle?
Tabii o, o tanıma göre e, ortaklaşılan tanım çevreye ağır ve geniş çapta ya da ağır ve uzun vadeli bir biçimde zarara yol açmasının kuvvetle muhtemel olduğunun bilincinde yasa dışı ve keyfi olarak işlenen fiiller ekokırım suçunu oluşturur. Böyle bir tanım var.
Bu uluslararası mahkemeye önerilen değil mi?
Evet, yani şu anda uluslararası toplumda e, kabul görmüş bir metin bu. Ortaklaşan metin.
Soykırımın da benzer bir tanımı var herhalde zaten, değil mi?
Evet, yani evet soykırımdan, insanlığa karşı suçlardan yola çıkarak böyle bir e, tanımlama yapılmış durumda zaten. E, dünyada bu çalışmalar sürerken bizim ülkemizde de İklim Adaleti Koalisyonu e, bünyesinde bir ekokırım çalışma grubuyla bir yıldır falan bir çalışma yürütülüyor. Daha çok uluslararası yurt dışındaki çalışmalar falan takip ediliyor. Buna nasıl dahil olabiliriz, nasıl ilişki kurabiliriz çalışmalar e, gibi çalışmalar yapılırken üç dört Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Gazhane'de e, İstanbul'da bir toplantı düzenlendi. Uluslararası bir toplantı. E, katılım e, yani çok kalabalık bir katılım değil ama e, etkili bir toplantı oldu. Gerçekten uluslararası e, düzeyde çalışmalara katılanlar var ve e, o deneyimler paylaşıldı. O deneyimler paylaşıldıktan sonra e, biz ne yapacağız'a geldik. O toplantı son, son, sonuna doğru biz ne yapacağız? Çünkü biraz önce söylediğim gibi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargı yetkisini tanımamış durumda bizim ülkemiz. Yani bir, bir faydası olmayacak.
Yani orada bir şey olsa da bu bağlamıyor gibi.
Kaldı ki o çok uzun sürece benziyor. Zira güçlünün hukuku geçerli olduğu için şimdi ekokırıma yol açan politikaları yürüten devletlerin buna onay vermesi, bunun tartışılması, yasalaşması falan çok uzun zaman alacak. Peki biz bunu ülkemizde gündem yapabilir miyiz diye düşündük. Ceza Kanunu'na neden bir e, madde eklenmesini, ekokırıma ilişkin suç eklenmesinin düşüncesinden yola çıkarak e, soykırım ve insanlığa karşı suçlar bölümünde yetmiş altı ve yetmiş yedinci madde. Bu da zaten e, son ceza, evet, son, son ceza kanununda getirilen bir şey.
Bizim kendi ceza yasa kanunumuzdaki.
O da Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin görevi ve soykırım ve insanlığa karşı suçların da yaygınlaşması, yani insanlık aleminin kabul gördüğü bir e, suçlar olduğu için ceza kanunu kondu. Özel bir düzenlemeyle kondu. Zaman aşımı işlemez e, ve sınır tanımayan bir e, suçtur. Her yerde e, işlenir, nerede işlenirse işlenir kovuşturulacak bir suçtur. Oraya biz e, neden olmasın diye düşündük ve insanlığa, soykırım ve insanlığa karşı ve gezegene karşı suçlar, soykırım, insanlığa ve gezegene karşı suçlar bölüm başlığıyla, bölüm baş, başlığı da değiştirerek, evet.
Başlığı da değiştirdik değil mi?
Çünkü e, başka bir e, ekokırımı e, ilgilendiren başka bir bölüm e, oluşturmak biraz daha fazla zahmetli bir şey. E, burayı e, uygun gördük ve yetmiş yedi A maddesine bir e, yasa teklifi hazırladık hukukçular olarak. Yasa teklifi,
Bu yasa teklifi de hani fikir ve kapsam olarak aslında o Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde önerilen şeyden kaynak alıyor değil mi?
evet. Oradan esinlendik ama onu tabii e, oradaki kavramların bir kısmı bizim ceza hukukumuza e, çok uymuyor. Örneğin e, şeyi çok tartıştık. Keyfiliği çok tartıştık. Keyfilik, e, yasa dışılık tamam, keyfilik. Keyfilik nasıl bir şey? Yani nasıl bir nasıl formüle edilecek? Çünkü Türk Ceza Kanunu'ndaki e, nitelemeler kasten, taksirle, işte bilinçli taksirle gibi e, nitelemeler var.
Taksirle
Dolayısıyla yapılacak olan yasal düzenlemenin de Türk Ceza Kanunu'nun formatına, kavramlarına uygun olması gerekir.
kavramlarıyla.
Bunu e, e, buradan yola çıkarak e, bizim hazırladığımız e, teklifte e, mümkün olduğunca o, onu kapsayan, hatta onu onu da aşan bir şey düzenlemeye çalıştık. Zira çevreye ağır ve geniş çapta diyerekten çevreyi sadece esas alan bir düzenleme uluslararası tanımda biz doğal ve kültürel çevreden bahsettik. Bu çünkü doğal çevre E, toprak, ormanlar, deniz, bir kültürel çevrede var. Hasankeyf'in yok edilmesi nasıl olacak? Yani o örnek veriyorum. Hı hı. Bunun gibi kültürel çevrenin de tahribatını, yıkımını bu kapsamda değerlendirmek gerekir şeklinde ve kültürel çevreyi de e, aldık, e, esas aldık ve e, tabii e, e, çok ağır bir suç. İyi tanımlamak gerekiyor. E, yaptırımı da ona göre olması gerekiyor. E, birinci fıkra, düzenlediğimiz birinci fıkra tehlike suçunu oluşturuyor. Zaten uluslararası kabul görmüş tanımda da tehlikeden bahsediyor. E, fiillerin e, olduğunu bir e, zarara yol açmasının kuvvetle muhtemel.
Hmm.
Yani zarar daha meydana gelmeden ceza, evet.
İlla ki gerçekleşmiş olmasına gerek yok. Bir tehlike doğuyorsa da aslında ceza kapsamına girer gibi.
Evet. Evet. Çünkü e, amaç o ekokırım zararının, ekokırımın oluşmadan önlemek.
Zaten engellemek.
Amaç o. Yoksa e, yani bir zarar meydana gelsin sonra cezalandırırız değil. Cezalandırmak çok tali kalıyor. Asıl zararın meydana gelmesini önlemek gerekiyor. E, o yüzden birinci fıkra e, tehlike suçunu öngörüyor. Kasten tehlike suçu. İkinci fıkra taksirle işlenmesi. Üçüncü fıkra ise tehlikenin ortaya çıkmasıyla e, ne, ne olacağına dair bir şey. E, umarım üçüncü fıkraya hiç gerek kalmaz. E, müeyyidenin yani yaptırımın çok ağır olması meselesi.
Bu da herhalde hep soruluyor değil mi size?
Evet ama bu bunu şöyle düşündük. O ekokırım suçu oluştuğu zaman, zarar meydana geldiği zaman onun onun geri dönüşü yok. Yarattığı zarar çok büyük. Yani sadece insan değil, insanlarla birlikte diğer canlıların da ölümüne yol açacak bir şeyle karşı karşıyayız.
Burada biraz o tanımı netleştirebilir miyiz? Ekokırım suçuyla hani e, ekokırım suçu kapsamında olmayan ama yine doğaya karşı işlenmiş bir suç arasındaki çizgini nerede, ekokırım suçu nerede başlıyor yani?
Şimdi e, e, fiili e, yak, e, tarif edik, ettikten sonra bütün bir ekosistemde bir ekosistemde kısa vadede telafisi mümkün olmayacak. Kısa vade nedir tartışması.
Mesela.
Kısa vade bana göre insan ömrünün yarısıdır. Birisine göre insan ömrüdür. Yani kısa vadede telafisi mümkün olmayacak. Ve ekokırım suçlarının doğurduğu sonuçlar çoğu zaten şu anda iklim değişikliğini falan dikkat alırsanız telafisi hiç mümkün değil. Yani geri dönüşü mümkün olmayan zararlar doğuruyor. Bu e, ya bir E,
Bu da bir bilirkişi heyetinin değerlendirmesiyle mi olur acaba?
tabii bu bu bu
Yani atığını mesela boşaltan bir fabrika olur diyelim ki.
hı hı.
Ama bir de işte mesela Meriç Nehri, Ergene Havzası simsiyah akıyor mesela. Bütün atıklar oraya boşaltılıyor. Hani oradaki o sistematik ve geri dönüşü şey olmayan bir e, doğaya karşı işlenmiş suç ekokırımdır ama bir fabrikanınki değildir, çevrenin başka yasasına göre şey yapılabilir gibi.
O o zaten şimdi bu metin bir kere şu anda imzalanırken bile tartışılmaya başlandı.
Ona herhalde karar verecek bir
Toplumsal olarak tartışılmaya başlandı. Siyaseten de tartışılacak meclisteki görüşmeleri sırasında. Bu metinde değişiklikler olabilir. Olmalı da zaten. Yani tartışılması önemli. Metin e, yasalaştığı zaman da yine bunun uygulanması ceza mahkemelerinin içtihatlarıyla, öğretinin yarattığı e, düşünce ve görüşlerle şekillenecek. Tabii ki bir e, ceza adaleti kapsamında bir şeye ulaşacak. Her her çevre suçu da ekokırım suçu değildir tabii ki. Yani e, ben dedim yarım insanın yarı ömrü dedim. Örneğin e, elli yıl desek, kırk beş yıl desek e, belki de bir insan ömrünü e, de telafisi mümkün olmayan şekilde değerlendirilecek. Ya bunun hepsi tartışılacak. Yani e, bir kuşağın, kuşak için ne kadar önemli? Çünkü evet gelecek kuşakların hakkında savunulması söz konusu ama şu an var olan yaşayan kuşağın yaşamını tehdit eden bir e, kırım, kıyım, ekokırımı oluşturma oluşturma tartışması yapılacaktır. Bu tartışma yapılması gerekiyor. Zaten bu çalışmanın en birinci amacı e, Türkiye'nin gündemine, ekokırımı Türkiye'nin gündemine sokmaktır. Bu e, tartışılmaya başlanacak. Herkes dikkatini buna çevirecek. E, siyaseten tartışılmaya başlanacak. Bilim insanları tartışmaya başlayacak. E, her şeye ekokırım denmeyecek tabii ki.
hı hı.
Yani ve bu sayede belki de şu ana kadar uygulanmayan, çok yeter, yetersiz kalan çevreye karşı suçlar, Türk Ceza Kanunu yüz seksen bir yüz seksen ikinci maddesindeki çevreyi kasten kirletme, taksirle kirletme suçları falan belki daha işler hale gelecek, daha uygulanır hale gelecek. Çünkü e, hiç kimse bilmiyor. Öyle bir ceza kanunu, öyle bir hüküm olduğunu bilmiyor. Savcılarımız da ilgilenmiyor. Hakimlerimiz bilmiyor. Böyle bir tuhaf bir durumla karşı karşıyayız. Bu evet, evet.
Mevcut yasaları değil mi? Hı hı.
O, o diğerlerinin de çalışmasını sağlayabilecek. Ee, dediğim gibi amaç e, ekolojik yıkımın önüne geçmeye yönelik bir şey. E, bu kuşakların ve gelecek kuşakların yaşamını güvence altına alacak, sağlıklı yaşamını güvence altına alacak bir yaşam ortamını, yeryüzünü korumaya yönelik bir şey. Geleceği kurmaya yönelik bir şey. Bu, bu tek başına yetmez tabii ki. O e, kurulacak yeni dünyada ekolojik yaşamın e, için e, bir, bir adımın bir parçası bu. Bir katkısı olur. Buradan biz düşünmeye başlayacağız. Başlamalıyız da zaten. Yani nedir, nereden çıktı bu? Niye ihtiyaç doğdu? Bundan, bu yeter mi? Bunun yanına ne koymamız gerekiyor, gerekir tartışacağız. Tartışmamız gerekiyor zaten. Her şey bir tarafa. İnsan türü olarak çok da güçlü falan filan değiliz.
Yani doğada eğer bizi yalnız başına elbiselerimiz olmadan falan bırakılsak kaçımız hayatta kalabilir? En basit e, yaklaşımıyla böyle bakmak lazım. Ama çok kibirliyiz. Biz her şeyi değiştiririz, her şeyi yönetiriz, her şeyi biliriz. Her şeyi bilirsek o zaman yaşamın geleceğini de kurgulamak, onun için de koruma önlemleri almak zorundayız. Tabii ki bu insan derken soyut olarak bakmamak lazım. İnsanın e, uyguladığı politikaları, uyguladığı e, e, anlayışının uygulamaları hayata geçmesiyle ilgili bir şey. O da herhalde bizim tekrar doğaya dönmemizi gerektiren bir şey. Doğanın parçası olduğumuzu unutmadan doğayla uyumlu bir yaşamın kurmak zorundayız gibi geliyor.
Bir yasa tasarısında bir böyle bir boyut da var herhalde, değil mi? Her şey insan merkezli tartışıyoruz ya, bu hani burada biraz daha doğayı korumayı, tamam bizim yuvamız olarak belki ama yine doğayı korumayı esas alan bir anlayış.
Hı hı. Evet, bu bu zaten insan ve diğer canlıların hayatını tehlikeye atmak, doğal veya kültürel varlıkları üzerine ağır tahribatlara yol açmak. Doğal ve kültürel varlıklar bir özne haline geliyor.
Evet.
Zaten doğanın hakları, doğanın hak süjesi olması tartışılan bir şey. Bu da bu, bunu da barındırıyor. Başka türlü yol alamayız zaten. Yani böyle böyle olacak. Doğanın e, haklarını savunacak kim savunacak? Yine biz savunacağız. Yani akıllıysak, <laughs> düşüncemiz varsa e, biz savunacağız yine. E, bir ağacın kendini gelip de bize karşı savunacak hali falan filan yok. O nedenle bu, bu o doğa hakları boyutuyla da bir bir başlangıç olarak görmek lazım.
Şimdi peki süreç nasıl işleyecek? otuz Nisan'a kadar imza toplamayı hedefliyorsunuz.
otuz Nisan'da imza toplanacak. İmzalar hepsi bir yerde toplanacak. otuz Nisan'dan sonra işte seçim on dört Mayıs'ta olursa o arada seçimden önce meclis başkanlığı falan uygun olur mu ona bakacağız. Eğer uygun olursa biraz e, gündem bakımından o arada meclis başkanlığına vereceğiz. Uygun olmazsa seçimden sonra, meclis başkanlığı seçiminden sonra onu vereceğiz ve e, zaten seçim döneminde de bu imzalar devam eder ettiği için, imza kampanyası devam ettiği için yurttaş teklifini hazırlıyor, meclise sunacak, onu e, yasalaştırın diye yetki, e, aday olanlara talepte bulunacak.
Bütün siyasilerle.
Onlar da vaatte bulunacak. Şimdi yavaş yavaş arıyorlar, milletvekilleri arıyor, siyasetçiler arıyor. Biz bunu imza atabilir miyiz? Atabilirsiniz ama yurttaş olarak atabilirsiniz. Vekil olarak değil, asıl olarak atabilirsiniz. Ama şunu diyebilirsiniz tabii ki. Yurttaşların ekokırım teklifini, yasa teklifini bekliyoruz. Me- e, merakla bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Yani yurttaş olarak imza atabilirler ama vekil olarak yapacakları şey bu iş meclise geldiğinde başlayacak yani.
Orada. Orada, evet, evet, orada olacak. Evet, evet. Da geçen
Peki o bakımdan umutlu musunuz? Meclisteki partiler, milletvekilleri hani bir anlayış olarak böyle bir şeye sahip çıkmaya nasıl bakıyorlar?
bize bağlı. Yurttaşa bağlı.
Eğer toplumun her kesiminde yaygın bir şekilde böyle bir çalışma yapılırsa hiçbir siyasi parti, hiçbir siyasi aktör buna hayır diyemez. Bize bağlı, tamamen bize bağlı. Çalışmanın sahibi yok. Biz sadece bu işin koordinasyonunu yapmaya çalışıyoruz. Dikkat ettiyseniz hemen herhangi bir çağrıcılar falan yok. İmza, imza yok, hiçbir çağrıcı yok. Öyle, özellikle bunu da istemedik, çağrıcı olsun istemedik. Yurttaştan yurttaş, yurttaşa bir bir iş olsun istedik. Bunu e, herkes, bir yurttaş olarak herkes kendisi yapabileceği gibi e, siyasi örgütler, ekoloji örgütleri, meslek odaları, her, her örgüt, her kurum bunu kendisine iş de edinebilir. Biz bu kampanyayı destekliyoruz şeklinde kendi üyelerine imza toplayabilir. Ama bunun yurttaş kampanyası olduğunu atlamamak koşuluyla. Bu şekilde yürürse zaten o özlenen, istenen e, siyasi gelecek açısından da ciddi kazanımlar olacağını düşünüyorum ben.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Size kolaylıklar diliyoruz.